Sevgiler, 2 Temmuz'da ne olacak kirayla ilgili? 2 Temmuz'da yeni bir oran belirleyecek mi? Hayır, belirlemeyecek. Eski sisteme dönüyoruz. Yani TÜİK'in her ayın 3. günü açıkladığı TÜFE, konut veya iş yeri artış oranları kadar artacak. Ne demek istiyoruz? %25 artış oranı bitince eski sisteme geçtik. Bunun adı ne? Bunun adı da her ayın 3'ünde açıklanan TÜİK'in ilan ettiği konut ve çatılı piyes iş yeri ayrı ayrı kira artış oranları. 5 Temmuz'da bir torba yasa açıklanacak. Bu yasanın içeriği hakkında oldukça spekülasyon var. Ne olup bittiğine bakacağız. Ben rayiç bedelin hemen kaldırılacağını düşünmüyorum. Satışlarda esas bedele hemen geçileceğini düşünmüyorum. Ama er ya da geç 2025 ve sonrasında rayiç bedelden satış hayal olur. Olması gereken de gerçek bedelden satıştır ve buralardan vergileri ödemektir. Selamlar.